Merhabalar sevgili kapsül tarihçiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sokaklarımızın hareketlenmesi üzerine başlayan bir trendi konuşacağız. Yahut da bu trend sırasında gündeme getirilen bir nutku gündeme getireceğiz. Acaba Atatürk'ün Bursa Nutku gerçek mi yoksa uydurma mı? Biz anlatalım, kararı siz verin. Sevgili kapsül tarihçiler, yakın tarihimizin önemli argümanlarından birisini tartışacağız. Şimdi tarih biraz da tartışma demektir. Tarihi tartışmazsanız, tartıştırmazsanız tarih aydınlanmaz. Kendisini bulutların arkasında gizler. Onun için bu programda üstüne basa basa tarihi tartışmamız gerektiğini, tartışmaya açmamız gerektiğini söylüyorum ve bunu da icra ediyorum. Sizler de bunu izleyerek bizlere destek veriyorsunuz. Sokaklar hareketlendi. Özgür Özel milleti sokaklara çağırdı. Kendi taraftarlarını işte sokağa çıkın dedi. Ama sonuçta ne oldu? Bir polise balta atıldı, kafası yarıldı. Bir polise asit atıldı. Çeşitli yaralamalar var. 16 polis benim öğrendiğim kadarıyla bu süreçte yaralandı ve birçok eser tahrip edildi. Birçok mesela Şehzadebaşı Camii'nin avlusundaki türbelerin kubbeleri tahrip edildi, mezarlar tahrip edildi, duvarlarını affedersiniz devrettiler. Bunun sorumlusu kim? Bunun sorumlusu Özgür Özel ve CHP'nin milleti sokağa dökme kampanyası. Tıpkı 6-7 Ekim olaylarında olduğu gibi bu olayların da bir bedeli olacak. Elbette bir hesabı sorulacak günün birinde. Bu aşamada sosyal medyada özellikle Bursa Nutku gündeme geldi. Sözde Atatürk 1933 yılında 6 Şubat günü Bursa'ya geldiğinde böyle bir konuşma yapmış ve konuşmasında Türk gençliği inkılaplarına sahip çıkacak, sokağa dökülecek, işte gerekirse bileğiyle, yumruğuyla inkılapları koruyacak demiş. Polis onu yakalasa bile, mahkeme onu yargılasa bile bundan vazgeçmeyecek diye adeta anarşik bir tavsiyede bulunduğu iddia ediliyor. Ne zaman iddia ediliyor? Şimdi bunun arkeolojisini beraberce yapmaya başlayalım. Bir kere böyle bir nutuk yok. Nutuk dediğin nedir? Bir topluluk olur karşında. Bu topluluğa karşı hitabede bulunursun. Bir şey anlatırsın. Fakat bunların bahsettiği nutuk güya, o da doğru değil ya, Bursa'da Ceylan Köşkü dedikleri eski Bursalıların, şimdi Atatürk Köşkü Müzesi olarak kullanılan binada bir akşam yemeği yemiş. Yine güya yemiş ve orada 13-14 kişi arasında bir sofrada bir konuşma yapmış. Ya bu sizin dediğiniz doğru olsa bile nutukla bir alakası yok. Bu sofrada yapılan bir konuşma. Şimdi konuşma başka bir şey, nutuk başka bir şey. Bunun farkını dahi anlayamayacak kadar zekalarını çalıştırmayan insanlar var karşımızda. Devam ediyorum. Böyle bir nutuk söylenmedi. Bu zaten bir nutuk değil. 2. 6 Şubat günü Bursa'da bir Türkçe ezan, Arapça ezan meselesi olmuştu. Bundan dolayı İzmir civarında bulunan Gazi Mustafa Kemal Bursa'ya geldi. Durumun din değil dil olduğunu söyledi. Yani dil meselesi, Türkçe meselesi olduğunu söyledi. Pek mühim değil dedi ve o akşam Ceylan Köşkü'nde, yani bugünkü Atatürk Köşkü'nde bir istirahattan sonra Mudanya'ya doğru yola çıktı. Bir akşam yemeği yemedi. Bir akşam yemeği sofrası kurulmadı. Çünkü saat 5'te Mudanya'ya hareket etti. Mudanya'dan da Yalova'ya geçti. Atatürk'ü çok yakından tanıyan Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Hikmet Bayur diyor ki 5'te asla akşam yemeği yemezdi. Zaten öğlende kalkardı. Onun akşam yemekleri 9, 10, 11, 12 o civarlarda olurdu. 5'te asla bir akşam yemeği yemedi. O gün böyle bir şey yaşanmadı ki o tarihte Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri bunu söylüyor. Dolayısıyla nutuk yok, akşam yemeği yok. O akşam bir konuşma yapması için bir ortam yok ortada ve bunun şahitleri yok. O günlerin gazetelerinde bu yayınlanmamış. 1933 yılından bahsediyoruz. Atatürk eğer bir şey konuşmuşsa, bir nutuk vermişse bu ertesi gün bütün gazetelerde Anadolu Ajansı vasıtasıyla dağıtılır ve bütün gazetelerde yayınlanırdı. Neden bu yayınlanmadı? Devam ediyorum. Atatürk'ün söylev ve demeçleri bugüne kadar 4-5 cilt yayınlandı. Telgrafları bile yayınlandı. Bunların hiçbirinde böyle bir konuşma yaptığına dair bir bilgi yok. Açın bakın, 6 Şubat 1933, hiçbir bilgi yok. Devam ediyorum. Bu o dönemin şahitleri, yani orada yanında bulunan insanlar tarafından da hiçbir şekilde hatıratlarında bundan bahsedilmemiş. Yani Kılıç Ali var orada, Afet İnan var, Hikmet Bayur var. Onlar bundan hiç bahsetmemişler. Ne zamana kadar? 1947 yılına kadar. 1947 yılında elimde gördüğünüz bu kitap, şurası kopmuş. Tabii epey yaşlı bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Benden de büyük tabii ki. Bu kitap çıkana kadar 1947 yılında Atatürk'e ait birkaç fıkra ve hatıra adlı Rıza Ruşen Yücel'in bu kitabı çıkana kadar. Fakat tarihe dikkat edin. Tarih 1947, yani Atatürk'ün ölümünden 9 yıl sonra yayınlanan ve Atatürk ve Türk Gençliği başlıklı bu yazıda geçiyor bu. Peki 9 yıl niye beklemiş bu adam? Yani bunu yayınlamak için ölmüş, öldükten sonra da 9 yıl beklemiş. Şimdi bunun kendi sağlığında yayınlanması başka bir şey, kendisinden 9 yıl sonra yayınlanması başka bir şey. Bu böyle bir nutkun olmadığının bir başka delili. Fakat başka bir husus daha var. Bu kitapta fıkra, Atatürk'ten fıkralar anlatıyor adam. İşte son baloda diye böyle bir resim de yapmışlar. Baloda Hatice diye bir kadın var. Bir gazeteciyle geliyor. Kitabın ciddiyetini anlayabilmeniz için söylüyorum bunu. Bir gazeteciyle geliyor. Atatürk bu kadını beğeniyor. Adamı dışarı attırıyor. Kadınla beraber o gece baloda yiyorlar, içiyorlar ve adam tekrar girmek istediğinde onu içeri sokmayın diyor. Ve gazeteci Musa Ataş galiba ismi, bu içeri giremiyor. Şimdi bu yazıyor ve içinde işte bir pipo hikayesi, efendim işte dans eden iki genç karı kocayı huzurunda öpüştürüyor. Siz niye öpüşmüyorsunuz diyor. Yanaklarını öpüyorlar. Hayır diyor, yanaklarını öpmeyecek, dudak dudağa öpüşeceksiniz. Bu kitapta bu yazıyor efendim. Milletin ortasında karı kocayı zorla dudaklarını öptürdüğü yazıyor ve böyle bir takım abuk subuk hatıralar. Yok işte bilmem mıstık sağ olsun, gördüğünüz gibi. Böyle Hatıralar burada ya da fıkralar. Şimdi bu kitabın ciddiyeti bu kadar işte. Yani sizin bu kadar önem verdiğiniz, bu kadar önem atfettiğiniz yazı ilk kez bu kitapta yayınlanıyor. Dolayısıyla bunun ciddiye alınır hiçbir tarafı yok. Şahitler yok. O günlerde gazetelerde çıkmamış, söyle ve demeçler de yok. Herhangi bir şekilde bir başka yerde kendi sağlığındayken bu olaydan bahsedilmemiş ama nasıl olmuşsa Bursa'da gazetecilik yapan Rıza Ruşen Yücel bunu yazmış, bunu alıp çevirip çevirip kullanıyorlar. Şimdi bununla ilgili 1966 yılında bir olay yaşandı. 1966 biliyorsunuz Türkiye'de sol hareketlerin başladığı bir dönemdi. O zaman bir solcu öğretmen zannediyorum bunu okuyor ve bastırıyor, bir miktar bastırıyor ve dağıtıyor. Bunun üzerine ihbar ediliyor ve Atatürk'ün böyle bir nutku yoktur diye Ali Osman Kırk Yaşaroğlu isimli bir savcı, Bornova Cumhuriyet Savcısı, sonra bunların hepsini bir kitapta topladı, böyle bir kitapta yayınladı. Soruşturma açıyor. Atatürk'ün Bursa Nutku için soruşturma açıyor ve bu soruşturma sonunda delilleri topluyor ve böyle bir nutkun olmadığını Cumhuriyet Savcısı ispat ediyor ve o kişi aleyhine dava açıyor, onun ceza görmesini, ceza almasını sağlıyor. Hukuken de böyle bir nutkun olmadığı bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Ali Osman Kırk Yaşaroğlu Atatürk'ün arkadaşlarından görüş alıyor, onları şahit olarak çağırıyor. Peki ne diyorlar? Mesela bu şahitlerden bir tanesi, bunun da ismini söyleyeyim, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri olan Hikmet Bayur. Hem diyor ki burada Cumhuriyet Adliyesi'nin pençesinden kurtulamayacaklar demişti. Bursa'da gelip de basına yaptığı açıklamada Cumhuriyet Adliyesi'nin pençesinden kurtulamayacaklar diye basına bir demeç vermişti. Ama daha sonra Cumhuriyet Adliyesi yakalasa bile siz direnmeye devam edeceksiniz diye ikinci bir konuşma yapıyor. Aynı gün yani. Bu ikisini de yapan kişi aynı olamaz. Dolayısıyla Atatürk insanları anarşiye sevk eden böyle bir konuşmayı yapması mümkün değil diyor. Devam ediyorum. Son olarak bu benim çok dolu olduğum bir mesele çünkü. Falih Rıfkı Atay diyor ki 10 Nisan 1967 tarihli talimatla alınan ifadesinde Bursa Nutku diye Atatürk'ün söylediği bir nutuk yoktur diyor. Ondan sonra Kılıç Ali, Ali Kılıç, Gaziantep eski milletvekili, İstiklal Savaşı'na katılmış. İstiklal Mahkemesi'nin hakimlerinden olan Kılıç Ali 7 Nisan 1967 tarihli talimatla alınan ifadesinde Büyük Atatürk Bursa'da halka talimatla yazıldığı şekilde bir nutuk söylemediği gibi hususi bir toplantıda da Büyük Atatürk'e izafe edilen böyle bir nutuk katiyen söylenmemiştir diyerek meseleyi ifade ediyor. Aynı şekilde Falih Rıfkı Atay'ın ve diğer kişilerin de ifadeleri var. Demek ki böyle bir nutuk yok. Böyle bir nutuğun belgesel olarak hiçbir şekilde kanıtlanmış bir şey yok. Fakat bunu özellikle 60'lı yıllardan itibaren solcular Türkiye'de Deniz Gezmiş de dahil olmak üzere bunu kullandılar, istismar ettiler. Tıpkı bugün olduğu gibi. Gezi olaylarında da kullanıldı, 28 Şubat'ta da kullanıldı. Bugün de aynı şekilde kullanmaya devam ediyorlar. Atatürk'ü istismar ediyorlar. Biz de bunu deşifre ediyoruz ve diyoruz ki böyle bir nutuk yok. Sakın ola ki inanmayın. Oldu mu sevgili kapsül tarihçiler? Haftaya yeniden görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımızı takibe almayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.